Evet arkadaşlar, e-futbolda ilk e-futbol videom galiba, bilmiyorum. E-futbolda bir tane delilik yapacağım ben. Arkadaşlar artık santraforumuz azaldı. Artık santraforumuz azaldı. Taktiksel maktiksel istediğimiz gibi olmuyor. Ben de buna son vermek istiyorum, veremiyorum artık. Bak takımı direkt şöyle kurayım. Bak dip dibe yakınlaşsınlar. Sağ sol köşe yok. Sol bekimiz var. Sağ bekimiz olsun. Şuraya gel kardeş. Böyle bir kadromuz var. E bize kim geldi? Bu mu geldi? Koy abicim diye. Onun yerine. Bu mu geldi abi? Ahmet git ya. Zaten seni hiç sevmiyorum. Git aşağı kardeş. Git ha. Boş. Hatta hemen ben senin Oğuz'un yanına koyayım. Vlahovic. Hadi sen de oyna gel Talisca'nın yerine. Daha kim var lan buradan alacağım. Tamam kardeşim, Neymar'ın yerine mi oynasın? Hadi sen hiç oynamadın ya. Ya. Bırak olsa koyayım. Tabii kaleyi sarın ya. Kaleyi sarın. Kale önemli bir şeydir. Aa, şimdi burada Ronaldinho, Raphinha sığmıyor abi. Ben de bilmiyorum neden. Pedro abicim sen biraz güzel oynuyorsun. Ama kim yiyeceğinden güzel oynuyor, oynayamıyorsun. Hemen şuraya koyayım seni. Neredesin ya? Ha gel lan gel, kafana tükürdüm Ahmet. Az önce fikrimi değiştirdim ben orada. Suarez ya. S G ya. Ya oğlum bir dur ya. Barcola sen nereden geldin ya? Zaten bok gibi şutlar çekiyorsun. Muhammed Yam olabilir abi. Ama burada hiç kimse karşısına geçemez abi. Hiç kimse karşısına geçemez bunu. Abi Mbappe. Koy abi. Diyecek bir şey yok, koy. Koy abi yani. Sıralar olsun mu lan?
Sılalar olsun mu? Hadi olsun şöyle. Ama yok ya. Abi ben nasıl çözeceğim bu kadroyu? Ne? Tamam, Mbappe'yi oynatmıyoruz. Mbappe'yi plandan sil abi. Abi dörtlü oynayacağım ben. Hadi Mbappe şuraya gel. Gelsin. Biraz korunaklı olsun. Önemli olmaz. Messi buraya geç. Sin yok ya. Böyle olmaz. Abi ben kadroyla uğraşıp geleceğim. İki saattir kar kararsızım lan. Ben bu kadroyu nasıl yapacağım? Bak iki saattir çözüyorum o süzme beynimle. Şunu şuraya koydum. He! He be! Sonunda yer değiştirdik ya. Sonunda yetiştirebildik. Evet, kadromuz gördüğünüz şekilde var. Yemin ederim yazıklar olsun e-futbol. Oğlum ben neden gösteriye girdim? Yazıklar olsun sana bildiğin Konami. Senin yüz mallık. Neyse inşallah kadromuz öyledir. Ön tarafta adam. Sıkılmayın diye yapıyorum. Ben de sıkıldım. Ehe. Oh sonunda. Tam az önce kime son anda dedi. Ah. Ben de ben kuzen. Ha. Ses gitti mi? Ses gitti mi? Ses gitti mi? Ses gitti mi? Ses gittiyse montaj yaparım. Neyse. Yüklenince videoya bakarım. Olmadıysa artık baştan yapacağım. Olmadıysa artık. Olmadıysa baştan. Evet. Kesinlikle sesim geliyor. Şu an. Evet. Ben kadromu kurmuştum abi. En iyi kadro benimki ya. Benimki kaplama. Bir şey diyeceğim. Bu sezon biz Messi alsak şu an şampiyon bizdik. Ama yok, Ronaldo'yla anlaşma yapıldı mı? Yapılmadı.
Hello everybody and welcome to today's
E, biz ne yap?
Evet. Neyse. Hemen maçımıza gidelim. Bu tam iki dakika sürecek. Bu eşeğin herifi iki saat sürdürecek. Evet, bok gibi kalitelerle oynuyoruz yine. Ha bak benim de Dusan Vlahovic'im var. Vlahovic. Oo, o bak. Bu, bu adam iyi oynuyor. Ananı. Lan! Ah be. Oğlum az kalsın. Az kalsın yemin ederim kendi kalesine gol atıyordu. Adam sonunda çıkardı. Hadi. Rafinha'yı kafa vurdu. Rafinha'yı kafaya vurdu. Oğlum bir an ışınlandı lan Masuaku. Git lan Siri. Donnarumma, Messi, İbrahim Konate yapıştırır kafayı kanks. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa be. Oğlum top nasıl döndü lan? Bir pozisyona bakalım mı? Pozisyon var mı? Yok. Oğlum kesinlikle gol. Oğlum kesinlikle o goldü lan. Oğlum o nasıl döndü? Ben anlamadım. Ben orada oğlum vur lan. Adam gelmeden vur. Aa sıçtık. Sıçtık. Muslera kaleyi koru. Muslera. Muslera kaleyi koru. Muslera. Tutamazsa yemin ederim o, silerim onu. Ananı avradını. Ananı avradını. Tövbe estağfurullah. Allah. Hadi. Akanji. Akanji. Ayağına sıçayım Akanji. Vlahovic. Nereye götüreceksin abicim? Hemen götür. Biz her zaman alacağız topu zaten. Hop. Abi. Abi direkt direkt al. Ah be. Bacak arası geçer demiştim. Bacak arası oluyor mudur lan bu oyunda? Ananı avradını. E futbol bilgileri olanlar söylesin valla. Ben bilmiyorum. Bacak arası var mı diye. Belki vardır. Yine sonra da demeyin. <laughs> Daha e, e futbolun e'sini bilmiyor demeyin aga. Yani benim demeyin var bu maçta. Ben konuşarak kazanamıyorum. Hemen ben bu maçı kazanıp geleyim. Aa geldi geldi. Geldi. Oğlum geldi geldi gol geldi. Bu sefer geldi lan. Oğlum ne bekliyorsun? Of. Of. Ah be.
Ben onu zaten tutamasaydık yemin ederim. Şurada hüngür hüngür ağlardım. Jules Koundé. Messi. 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 Ronaldo. Ronaldo. Vlahovic. Oğlum mal ya. Bu oyuncu mal yemin ederim. Oğlum kırk, kırk birinci dakika. Buradan gol gelirse yemin ederim. Tüm paramı harcarım. Gelmeyeceği belli. Evet oynadı. Taş. Oha Emirhan. Emirhan oğlum kuzum al. Kuzu kuzu. Kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me. Kuzu, kuzu.
Two added minutes has been indicated.
İbrahim Konate. Bir şey diyeceğim. Ben hala para topluyorum. Bayram bitmez kanks. Keşke her gün bayram olsun. Aman ne lan sıfır sıfır bitti. Hemen şaşığı buluyorum. İnsan işince. Muslera. Oğlum böyle şeyler beni korkutuyor ya. Ben bir daha böyle şeyler yapmıyorum. Siz de yapmayın aga. Siz de öyle mal gibi şeyler yapmayın lütfen. Lütfen siz öyle mal gibi şeyler yapmayın. Kaleciniz tutamaz. Eğer kaleciniz Messi ise tutabilir ama. İbrahim Konate. Konate versene. Moises. Demirhan koş oğlum. Koş. Muslera. Aldım topu. Vur lan. İstediğin yere vurun. Tamam mı? Ah be. Ah be. Sıçmayın. Açacağım şimdi ağzını. Kurtar ve gol. Kurtar ve gol. Abi hemen paslaş ya. Rabbim ya vur be. Ulan ben götüme göre oynuyorum.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
E artık git be. Ha ben maçı kazanıp gel. Atamadığım gole bak. Atamadığım gole bak. Döndüm. Mal ya. Direkt dışarı fırlattı. Ben neden her gol kaçırıyorum? on beş dakika kaldı lan. Maç bitti be. Oğlum ne yorucu maçtı.
Hadi arkadaşlar.
Today's match day programs are available from stands located by the gates.
Oğlum. Adam bana saplayamadı.
I'm sure they will make fine souvenirs.
<laughs> Neyse. Oğlum hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.